Aslında e, iki sene önce de katılmıştım. E, o zamandan beri e, boyutu büyümüş gibi gözüküyor. E, gayet güzel e, ve verimli e, buldum. E, özellikle e, bu sağlık teknolojileri alanının e, çok farklı noktalarını bir araya getirmiş e, bir e, organizasyon olarak buldum. Ve e, hem bu konudaki bilgi birikimimizi arttırıyor hem de e, kendi ekosistemimiz, Türkiye ekosistemi içindeki farklı oyuncuların kim olduğunu öğrenmemizi, onların kim, e, neler yaptığını öğrenmemizi ve e, bununla birlikte de e, ileride e, olası e, işbirliklerine de yol açtığını düşünüyorum. Ya, sağlık teknolojisi günümüzde çok hızlı bir değişim gösteriyor. Ee, ve e, burada genellikle en büyük e, engeli doktorlarda karşı, karşılaşacağız büyük bir ihtimalle. E, onların bu e, yeni teknolojilere alışması biraz zaman alabiliyor. E, ki bu çok doğal. E, bildikleri, alıştıkları sistemleri e, kullanıp güvenli bir şekilde ilerlemek istiyorlar. Fakat e, onlar da e, bu e, sağlık teknolojisiyle birlikte, güncel teknolojilerle birlikte gelen avantajları kısa sürede fark edip e, bunları kullanmaya başlayacaklar. Hem onların hayatı kolaylaşacak hem hastaların hayatı kolaylaşacak. Hastalar daha fazla bilgiye sahip olacaklar kendi sağlıklarıyla ilgili olarak. Doktorlar da yine daha fazla bilgiyle dok- e, hastaların için en doğru teşhisi e, koyabilecekler ve e, kişiselleştirilmiş tedavi uygulayabilecekler. Doktorla hasta arasındaki iletişim artacak e, ve iletişim kanalları çoğalacak. Tabii, e, ya ben bir startup temsilcisi olarak Türkiye'de e, sağlık teknolojisi ekosisteminin yeterince gelişmemiş olmasının e, sıkıntısını çekiyorum e, şahsen. E, ve çevremdeki e, birçok startup'ın da bu e, zorlu süreçten geçtiğini farkındayım. E, ekosistemin e, gelişebilmesi için e, politika değişikliklerine yol açabilecek e, konuşmalar olması. Yani e, devlet seviyesinde temsilcilerin buraya katılması ve burada konuşulanları e, dinlemesi, burada e, teknoloji geliştirenlerle bir araya gelmesi çok e, faydalı bir e, şey olur. Bir sonraki senelerde yapabileceğiniz bir e, aktivite olur.